Herkese merhabalar arkadaşlar. <laughs> Neydi Miniatürk miydi?
Mini Park'a geldik.
Minyatürk'e geldik.
Ve Miniatürk'e geldik arkadaşlar. Ben konuşamadım. Hastayım, çok hastayım, çok üşüyorum, çok titriyorum ama bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar ters ev varmış ama şu anda kimse yok burada sorumlu. Bakacağız, gezdikten sonra tekrar geleceğiz. İnşallah o zaman olur birisi. Gördüğünüz gibi minik minik yapılaşmaları görüyorsunuz. Şimdi diğer alana gideceğiz. Bakalım neler göreceğiz. Her gördüğümüz yerde videoyu devam ettireceğim arkadaşlar. Şimdi gidelim. Kusura bakmayın sesim için, çok hastayım. Gerçekten çok hastayım. Şurayı da göstereyim hemen gelmişken. Ay çok tatlış olmuş. Değirmen gibi olmuş burası. Bak su değirmeni göstereyim arkadaşlar.
Gözüküyor.
Bakar mısınız? Su değirmeni var burada. Burası harika bir yer benziyor arkadaşlar. Su değirmenini gösterdim size. Bakayım şurada yazıyordu arkadaşlar. Karadeniz yöresel mirasının tipik bir mimari elemanı olan nayla yiyeceklerin özellikle mısır, bakliyat, patates, yağ, peynir, Laz elması, ince hurma gibi kurutma ve depolanmasını sağlıyormuş arkadaşlar bunlar. Demek ki şununla vurarak eziyorlar arkadaşlar. Kurutmaya hazırlıyorlar. Çok enteresan.
Serender Su
Şu ürün Serender arkadaşlar.
Nayla'ymış adı.
Evet, Serender Naylon.
Bu un değirmeni.
Aynen.
Bir de dibek taşı varmış orada işte.
Evet arkadaşlar geldik. Şöyle göstereyim. Şafak göster bakalım şurayı.
Arkadaşlar anne mini
İnanılmaz güzel arkadaşlar. Bakar mısın? Minnacık minnacık. Şurada bir teleferik var. Onu göstereceğim arkadaşlar. Hareket ediyor.
Hepsini tek tek gezeceğiz. Gezecek, görecek bir sürü şey var.
Evet. Aynen.
Köprüden geçeceğiz.
Harika bir labirent var arkadaşlar. Yeşil gördünüz. Onunla da ilgili bir video çekeceğiz. Bakalım labirentten ilk çıkan kazanır oynayacağız Şafak'la. Ama o en sona kalacak. Önce Miniatürk'ü gezelim istiyorum. Hadi bakalım.
Evet, gezi başlıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar gezi başlıyor.
arkadaşlar burada arkadaşlar
Şöyle göstereyim.
Burası Mevlana Türbesi.
Mevlana Türbesi arkadaşlar ve harika detayları var. Gelip gör.
var.
<laughs>
Restoran
Arkadaşlar şurası.
Evet. Tren istasyonu.
Bakar mısınız? İnanılmaz. Şurayı gösterdim mi? Mini tren istasyonunu. Şöyle geçiyor. Ve orada gar var arkadaşlar. Garda bekleyenler var. Evet. Selimiye Camisi arkadaşlar.
kocaman.
Harika yapılmış, harika detaylandırılmış.
İçinde galiba.
Ben çok beğendim. Gerçekten çok beğendim birçok şeyi gördüğümde.
Anne bunun içinde insanlar olabilir.
Miniatürk gerçekten büyük bir el emeği. Herkesin gelip görmesi gerektiğine inanıyorum ben. Çok beğendim. Selimiye Camisi'nden Anıtkabir sanırım. Anıtkabir'e geçelim. Evet arkadaşlar, burası Anıtkabir. Anıtkabir Aslan Yolu'nu da göstereyim şöyle. Şafak gösteriyor zaten. Harika bir yer arkadaşlar.
Anne.
Bu arada parlamento binası arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin.
Anne bak.
Şöyle hızlıca geç. Evet, hızlıca geçiyorum arkadaşlar.
Evet, hızlıca bir tur atalım. Gezilecek bir sürü yer var.
Evet. Rize Kıble Dağ Dua Tepesi Yusuf Hoca Camii'ymiş arkadaşlar.
Kıble Dağı Doğa Tepesi Camii. Rize'nin ta en yükseğinde olan bir cami.
Evet. Şimdi burayı gösteriyoruz. Biraz Şafak sen yakına da gidebilirsin. Yakına da gidebilirsin.
Ne kocaman.
Evet anneciğim.
İshak Paşa Sarayı.
Burası da İshak Paşa Sarayı. Şuraya bakalım hemen gösteriyorum. Eski Ziraat Bankası arkadaşlar. 1926'da 1929 yılında yapılmış olan Ziraat Bankası. Güzel yalnız buraya aşık oldum. Malkoç Tapınağı varmış arkadaşlar burada. Hacı Bayram Camii de var. Tapınak şurası arkadaşlar, cami şurası. Çanakkale'mizin şöyle hemen göstereyim. Çanakkale'yi bilmeyen yoktur. Şehitliği herkes biliyordu, Çanakkale şehitliğini arkadaşlar. Gerçekten birebir olmuş. Ben Çanakkale'de okumuş biri olarak söylüyorum bunu. Safranbolu'yu da birçoğumuz biliyoruz. Safranbolu evleri harika yapılmış, harika, olağanüstü. Bayıldım. Şu köprüye özellikle bayıldım. Onu göstereceğim size. Ben buraya bayıldım. Çok güzel. Şu anda videoyu çekip bir an önce böyle tırtık tırtık gezmek istiyorum. İnanılmaz güzel arkadaşlar. Helikoptere çok aşık oldum. Şafak şu helikopteri gösterir misin? Bakar mısın? Çok şirin.
Onu daha yakından çekelim. Burası biraz uzak.
Mersin'in Kız Kulesi'ymiş. Kız Kalesi'ymiş pardon. Burası da Zeynel Bey Türbesi. Malabadi Köprüsü arkadaşlar. Malabadi Köprüsü, Malabadi Köprüsü. Burada başladı bitti lele bir garibin öyküsü.
Hadi gel.
Evet arkadaşlar, bu videoyu arkadaşlar muhtemelen ikiye bölebilirim. Çünkü çok büyük bir yer. Adana Taş Köprü arkadaşlar. Adana Taş Köprü 21 kemeri bulunuyor. Tabii burada o kadar yapamamışlardır muhtemelen de. Ama çok güzel olmuş her yer arkadaşlar. Şuraya bakar mısın?
Yani gösterecek o kadar <laughs> çok şey var ki.
Evet, bence genel anlamda böyle ben anlatıyorum. Tren geçişini göster Şafak hazır yakındayken.
Tren rayları devam ediyor. Bütün Miniatürk'ü geziyor arkadaşlar tren.
Evet, harika.
Aa, buraya para atmışlar.
Ama tren yok.
Halilür Rahman Camii.
Çok saçma ya. Arkadaşlar türbelere para atılmaz.
Evet, buraya para atmışlar. Mutlu Göl olduğu için muhtemelen para atılmış ama ben ne bileyim, bana tuhaf ve değişik geliyor.
Hayır, türbeye de para atılmaz ki zaten yani maketine para atmışlar. Hani gerçeğini atıyorsunuz eyvallah, hadi anladık ama maketine para atmak nedir ya?
Yani olabilir. Ben böyle inanışları da severim bu arada. Yani evet, batıl.
Ben <laughs> sevmem ya. Batıl inanç ya.
Tabii ki batıl ama sonuçta hani mutlu oluyorsa yapabilir bir insan.
Arkadaşlar
Bu da Diyarbakır'ın Ulu Camii arkadaşlar.
gidip göremeyenler için.
Benim babam memur olduğu için ben Diyarbakır'da yaklaşık bir 6 sene kaldım. Diyarbakır'da çok, evet gördüm.
Gördün mü bu camiyi? Yani ben görmedim.
Çok da severim. Ama biz Çermik ilçesinde yaşıyorduk. O yüzden arkadaşlar,
Evet, Diyarbakır'dan Bursa'ya geldiler. Bursa'da da Bursa Yeşil Türbesi arkadaşlar.
evet, Bursa'ya geçiş yaptım.
<laughs>
Diyarbakır'da çocukluğum, Bursa'da da gençliğim diyeyim. Bursa'ya geçiş yaptık. Bursa'nın Yeşil Türbesi arkadaşlar.
Anne.
Evet arkadaşlar, şurada da var tren geçişi.
Anne şuranın içinde hazine gördüm.
Rayların geçişi.
Ha, hazine görmüştü onu içeride.
Evet hazine gördüm.
Bu da Ertuğrul Gazi Türbesi.
Evet.
Benim minnacık.
Bu da Bursa'daydı galiba değil mi?
Evet.
Bilecik'te miydi? Ha, Bilecik'teymiş.
Bilecik. Yani sonuçta Bursa, Bilecik bunlar hep türbe, bolca türbe olan yerler arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Evet ve Ulu Cami.
Bursa Ulu Camii arkadaşlar. Bunu da yakından gördük.
Evet. İçine girip namazımızı da kıldık Allah'ın izniyle.
Gittik. Evet. A, teleferik.
Evet, teleferiğimiz. Tuvana hatırlıyor musun? Teleferiğe binmiştik. Bak bu teleferiklerden.
Evet biliyorum.
Harika görünüyor.
Anne içeride insanlar mı konuşuyor?
Hayır.
Hayır anneciğim, onun içine insan giremez. Yani küçük insan da yok ona girebilir. Bak, Somuncu Baba Külliyesi var burada Bursa'da.
Ben Bursa'ya gittim o kadar ama buraya gitmemiştim.
Yani Şafak gitmedi ama tabii ben Bursa'da yaşayan biri olarak Şafak'tan öncesinde gitmiş.
Ha, Erzurum Çifte Minareli Medrese.
Evet.
Nihal de Erzurumlu.
Erzurum çarşı bara.
Gittin mi Çifte Minareli Medrese'ye? Şimdi bırak şarkı söylemeyi sen. Gittin mi gitmedin mi? Ha, gitmemiş işte bak.
Gitmedim oraya. Ama Erzurum'a da toplasam 5 kere gitmişimdir.
Anne tren istasyonu.
Vay, Artemis Tapınağı ile Hristiyan Kilisesi Saint Jean arasındaymış arkadaşlar burası.
Burası Selçuk İsa Bey Camii.
Anne bak.
Selçuk İsa Bey Camisi. İsmail Fakirullah İbrahim Hakkı Hazretleri Türbesi ve Işık Hadisesi. Veysel Karani Türbesi arkadaşlar. Şafak'cığım hızlı hızlı geçelim bence.
Evet, o kadar çok var ki.
Evet. Konya Alaaddin Camii arkadaşlar. Sizi bugün bütün şehirlere götürüyorum.
Bütün Anadolu'yu geziyoruz.
Evet arkadaşlar, burası da Artemis Tapınağı.
Bundan bir sürü direkleri var.
Evet, şuradaki detayları kolunu uzatarak çekebilir misin?
Şöyle bir. Arkadaşlar içeriye girmek yasak, yaklaşamıyoruz çok fazla.
Evet arkadaşlar, içeri girmek yasak.
Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama burada taş heykel oymalar var.
Arkadaşlar bütün şehirleri neredeyse yapmışlar. Büyük önemli tapınakları, kiliseleri, camilerimizi, kalelerimizi. O kadar güzel olmuş ki burası. Manisa Muradiye Camii mesela arkamdaki. İşte burası Amasya Boyu evleri. Yani tarihin bütün güzelliklerini buraya aktarmaya çalışmışlar. Olağanüstü olmuş her yer. Olağanüstü görünüyor. Ben böyle yavaş yavaş hem anlatıyorum hem de hızlıca böyle göstermek istiyorum arkadaşlar size her yeri. Mardin Taş Evleri arkadaşlar. Mardin'e gitmeyi çok istiyorum. İnşallah gidersem hemen videosunu çekeceğim onun da.
Ne kadar çokmuş.
Burası da Trabzon Sümela Manastırı arkadaşlar. Harika bir yapısı var.
Aa, ben buraya gitmiştim. Gerçek mi?
Ben gitmedim.
Ben gittim.
Şafak gitmiş ama gerçek değil. Birebir diyor.
Şu an o manastırın önünde duruyormuş gibi Nihal.
Bakalım şimdi ilerleyen yerleri göreceğiz. Arkadaşlar burası da Konya Karatay Medresesi'ymiş. Ben Konya'da doğduğunu duydum ama görmemiştim. Yani Mevlana'yı gezmiştim ama orayı görmemiştim.
Şuranın ne olduğunu çok merak ediyorum.
O boştur bence, bir süs olabilir diye düşünüyorum.
Hayır, bence orası Pamukkale.
Burası da Karaman Hatuniye Medresesi arkadaşlar. Böyle küçük bir tarih gezisi oluyor bence. Burası da gördüğünüz gibi Hitit Uygarlığı.
Efes Kütüphanesi'ymiş.
Burası da İzmir Selçuklu'daymış arkadaşlar. Efes Casus Kütüphanesi.
İzmir Selçuklu değil, İzmir Selçuk'ta.
İzmir Selçuk'ta demedim mi?
Selçuklu'da dedi.
Selçuklu o kadar çok tarihle ilgilenince Selçuklu.
<laughs> Tarih tarih gezmekte.
Sivas Gök Medrese arkadaşlar.
Sivas.
1271 yılında Mimar Kalaytuna tarafından yapılmış arkadaşlar. Yaptırılmış pardon.
Burasını biraz önce görmüştük. Artemis Tapınağı.
Halikarnas Mozolesi arkadaşlar. Buraya da bakabilirsiniz. Şuradan Şafak hemen göstersin. Burası da Zeus Sunağı arkadaşlar. Şafak gösteriyor size.
Sunak ne demek ya?
9 yılları arasında yapıldığı söyleniyor arkadaşlar. Bakalım.
Bir şeyler sunuyorlar galiba burada.
Evet.
<laughs> Tanrı'ya sunak olduğu için.
Yani muhtemelen kurbanlık
Öyle bir çıkarım yaptım. <laughs> Sunak.
modu.
Aa, buraya gezebiliriz.
Evet, Şafak geziyor sizin için. Ben buradan bakıyorum size.
Anne ben şuradan geçtim geldim.
Harika.
Ne?
Antalya'da, evet, Antalya'daymış.
Antik tiyatro. Divriği Ulu Cami.
Evet, Sivas Divriği Ulu Camii'ymiş arkadaşlar. Bu da 1229 yılında inşa edilen eserlerden bir tanesiymiş.
Vallahi çok güzel bir tarih gezisi oluyor böyle.
Aynen öyle. Ben çok sevdim.
Türkiye'nin dört bir tarafına gitmeye gerek yok.
Ya arkadaşlar ben çok heyecanlıydım biliyor musunuz? Buraya geldiğim için.
Evet. Burası da Konya İnce Minareli Medrese arkadaşlar. Burayı ben Konya'da doğdum büyüdüğüm için görmüştüm.
Anne burası ne?
Aksaray Sultan Han'mış burası.
Burası kocaman.
Evet. Ve Kapadokya en sevdiğim bölüme geldik arkadaşlar. Buraya çok gitmek istiyorum. İnşallah peri bacalarına gitmek nasip olur bana.
Anne ben de buraya çok gitmek istiyorum.
Temsili uçan balonlar yapmışlar.
Evet, temsil uçan balonlar yapmışlar.
Zaten bu balonlar artık
Ben çok beğendim arkadaşlar. Bayıldım yani. Harika olmuş.
peri bacaları.
Evet, peri bacaları da harika olmuş. Arkadaşlar
Gel gel burada çek. Travertenler değil mi bunlar ya? Pamukkale travertenler işte.
evet.
Biraz önce soruyordum <laughs> arkadaşlar bu ne diye.
Ne diyeyim, Pamukkale travertenler arkadaşlar.
<laughs> Nihal ablanız da öylesine bir görseldir dedi.
Evet.
Minyatürk'ün ortasında.
Ne bileyim ya, belki yapmışlardır dedim.
Neymiş o?
Pamukkale travertenler arkadaşlar.
Travertenler arkadaşlar bunlar da.
Evet. Kayseri Döner Kümbeti arkadaşlar. Şöyle gösterelim.
Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Burası da Hacı Bektaş Veli Külliyesi. Bektaşi tarikatının esin kaynağı ve Yeniçerilerin piri sayılan büyüktür.
Nevşehir'deymiş arkadaşlar türbe, tamam.
Mini stadyum yapmışlar arkadaşlar. Şu anda Fenerbahçe marşı çalıyor. Bütün marşları isterseniz çaldırabiliyorsunuz bu arada. Trabzonspor'un da var, Galatasaray'ın da var. Dört büyüklerin hepsinin marşını çaldırabiliyorsunuz. Bence haksızlık olmuş. Belki ben Başakşehirliyim. Nereden biliyorsun? <laughs> Değil mi?
Mimar Sinan türbesi.
Evet arkadaşlar.
Koskoca Mimar Sinan'ın türbesini küçücük yapmışlar ya.
Mimar Sinan Türbesi'ymiş arkadaşlar. Onu yapmışlar. Bana da küçük yapılmış gibi geldi. Arkadaşlar burası da Süleymaniye Camisi. Şimdi biz köprüden geçelim istiyoruz. Köprüyü şöyle Şafak yakından göstersin bir.
Tamam. Hemen Kız Kulesi'ni gösterelim mi arkadaşlara?
Şurası da Anadolu Hisarı. Hemen.
Bu bizim eski evin orada.
Evet.
Beykoz'da arkadaşlar burası.
Hemen Kız Kulesi'ni de gösterelim. Kız Kulesi de çok güzel yapılmış. Ve birebir yapılmış yani resmen.
Kız Kulesi'ne de gittik.
Hissettim yani.
Anne şu gemilere bak.
Kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
İleride bazı şeyler var. Onları da ayrıyeten video yapıp çekeceğim. Haberiniz olsun, takipte kalın.